Arjantin Buenos Aires'ten herkese selamlar. Bugün e, Türkiye'den e, kısa süre önce gelen Necdet Bey ile birlikteyiz. Necdet Bey yaklaşık bir ay Arjantin Buenos Aires'te kaldı. Buraları gezdi. Şimdi ondan e, Arjantin hakkında, Buenos Aires hakkında izlenimlerini öğrenmek istiyoruz. Kendisi de sağ olsun teklifimizi kırmadı. E, şimdi düşüncelerini alalım Necdet Bey'den.
Merhabalar, herkese merhaba. Buenos Aires'ten güzel ülkeme, e, güzel adaya, Kıbrıs'a selamlar. Türkiye'nin her köşesine selamlar. E, İsmim Necdet Dağcı. Kıbrıs Barış Harekatı mensuplarından biriyim. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte e, Kıbrıs'ta Barış Harekatlarına ikisine birden katılmış olan bir e, vatandaşım. E, Uzun yıllardır, e, geçen yıl ellinci yılımızı kutladık, e, Barış Harekatı'nın yıl dönümü olarak. Dolayısıyla e, altı senedir emekliyim. E, Zamanım olmamıştı e, tatil veya e, dışarıda gezmeye. Şimdi ertelediğimiz tatilleri dolayısıyla zaman bulduk. E, Ben de Güney Amerika'yı seçtim. E, İsabet olmuş. Yıllardır hep Falkland, gençliğimizde Falkland'ı duymuştuk. İngilizlerin ne haksızlıklar yaptığını bu ülkeye. O zaman ukde kalmıştı içimde. Dolayısıyla Arjantin'e karar verdim. İki ay içinde plan yaptım. Geldim. Buradayım. Bugün son günüm. Dönüyorum. Yaklaşık otuz otuz iki gündür buradayım. Çok memnun oldum. Güzel de bir iklime rast geldim şansı itibariyle. Kıskandığım çok yönleri var Arjantin veya Buenos Aires'in, bu şehrin. Çok beğendim. Altyapısını, ulaşımını bilhassa, insanların kültürünü çok beğendim. Herkese tavsiye ediyorum. Zamanınız varsa ziyaret edebilirsiniz. Güvenli bir şehir. Eskisi kadar çok ucuz olmasa bile e, Türkiye şartlarından biraz bir tık daha ucuz diyebilirim.
Çok benzer.
Evet, e, ama öyle o kadar eskisi anlatıldığı gibi o kadar ucuz bir ülke değil ekonomi olarak. E, Beğendiğim çok yönleri var. E, Ulaşım, e, yeşil bir şehir, e, iklim çok güzeldi sonbahar olmasına rağmen. E, tavsiye ediyorum. E, ben memnun kaldım. E, mutlu dönüyorum ülkeme, Türkiye'ye.
Çok güzel.
E, gelecek olan e, vatandaşlarımız e, gönül rahatlığıyla gelebilir. Tavsiye ederim. E, onun haricinde pek e, e, aklıma gelen e, çok detay var ama uzun vakit isteyecektir. E, sizleri e, fazla e, E, zamanınızı almamak e, üzere e, bu şekilde anlatabiliyorum.
Peki olumsuz olarak ne diyebilirsiniz? Yani buraya gelen birisi olumsuz nelerle karşılaşabilir? Neye dikkat etse onun için iyi olur? Yani sizin beğenmediğiniz yönü, ya hani Arjantinlerin de veya işte Buenos Aires'in de şunu beğenmedim dediğiniz.
Olumsuz, burası e, insanların gayet sakin, e, zamanlarının e, pek kıymeti olmadığını, e, çok e, alışveriş yaparken, bir yerde eğlenmeye giderken çok e, sıra bekleme konusu var. Hoşuma gitmedi. Bizim alışık olmadığımız bir şey.
Evet.
E, hoşuma gitmeyen şeylerden biri o. Bir de e, döviz sıkıntısı var. E, lütfen bozdururken paranızı dikkat edin, iyi sayın. E, biraz da e, o meşhur cadde neydi oranın?
Florida Caddesi.
Florida Caddesi'nde e, çok dikkat etmeleri gerekir.
Florida Caddesi'nde
E, oradan e, uzak durmanızı tavsiye ederim. E, burada Santa Fe'de, yani benim kaldığım e, Palermo bölgesinde de var birkaç e, ofis.
çok var.
E, benim gördüğüm.
Daha güvenli.
Daha güvenli, sonra her şey net. Yani Türkiye'deki banka gibi e, makine sayıyor.
Tabii tabii.
Sonra mekan olduğu için öyle bir şey e, sıkıntı olmuyor.
Sıkıntı yok. Biz de yani yaklaşık iki yılın vermiş olduğu tecrübeyle neredeyse yani son bir sene geçmiştir hiç Florida Caddesi'nde bozdurmadık. Ancak resmi tatil, bayram, işte dini bir güne denk gelecek, bir tatile denk gelecek acil bir durum varsa hani biliyoruz ki orada sokakta bozuyorlar. Onun dışında hiç gitmiyoruz. Palermo'da sürekli gittiğimiz ofisler var. Direkt oradan aynı banka gişesi gibi dediğiniz gibi her, her şey makineden sayılı bir şekilde alıyoruz. Yani resmi kur neyse o gün internette hemen hemen onun üzerinden alıyoruz. Florida Caddesi'nde e, herkes farklı bir rakam söylüyor. Her sorduğunuz farklı bir şey söylüyor. Orada herkes yani tutturabildiğine bir fiyat var.
Evet.
E, buralar daha güvenli o konuda.
Evet, o konuda öyle. Artı gelmeden önce veya buradayken e, yakınlarınız size Western Union'la da para çıkarabilirler. E, O da garanti. Ben öyle yaptım. Ya çocuklarım bana e, Western Union'un ilk etapta yollamışlardı. E, Onu onu bitirince buradan ufak tefek e, kendi bölgemizden bozdurduk. İdare ettik o şekilde. Ama o kadar ucuz değil yani. Burası e, fiyatlar e, öyle masal anlatılan masallar gibi değil yani. Eskiden belki olabilir.
Şey sorayım. Palermo'da şimdi bir aylık konaklama maliyeti neye denk geldi? Stüdyo daire
Evet, e, bir aylık e, yaklaşık otuz üç bin liraya denk, Türk parası olarak denk geldi.
otuz üç.
Türk, Türkiye'de o zaman dolar e, otuz dört liraydı. Şu anda sanırım daha yüksek. E, yani günlük bin iki yüz bin üç yüz T L'ye denk geldi.
Denk geldi.
E, gayet uygun. E,
Eşyalı her şey içerisinde. Faturaları her şey içinde.
tabii tabii e, o Airbnb'den e, garanti oluyor.
Airbnb'den.
Oradan ödüyorsunuz zaten gelmeden önce.
Tabii.
Burada her şey tıkırında, o anlamda herhangi bir e, yolsuzluk olmuyor. E, sıkıntı da olmuyor. Yalnız benim yaşımda veya daha yukarısı olan e, vatandaşlarımıza şunu söyleyeyim. E, buraya geldikten sonra evi bulmak, e, eve taşınmak biraz e, bulmaca gibi. Yani geliyorsunuz, e, sizi kimse karşılamıyor.
Meşakkatli.
Size şifre veriliyor. E, işte şunu yap, e, şu noktadan anahtarı al, anahtarı bırak.
Evet.
Şuraya gel. E, enteresan başka bir konu var. Daireye giriyor, yani apartmana giriyorsunuz. E, kendi giriş e, anahtarınızla. Çıkışlar yine kendi anahtarınızla çıkış olması gerekiyor. Bizim alışmadığımız bir şirket, bir sistem.
Evet.
E, anahtarınız olmasa hapis kaldı.
Apartmandan çıkamıyorsunuz. Evet, anahtarsız e, apartmanlardan anahtarsız bir çıkış şekli yok.
Çıkamıyor.
Hiçbir binada yok.
Evet.
E, burada kuryelerin üst kata gelmesi durumu da yok. Yemekte sipariş verseniz kargonuz, kuryeniz de gelse gidip aşağıdan teslim alıyorsunuz. Herhangi bir kapı otomatiği sistemi yok. Zile basılıyor. Kim o? Ben. İniyorsunuz aşağıya, paketinizi alıyorsunuz. Güvenlik sebebiyle ülkenin tamamında bu şekilde.
Doğrudur. Artı Onur Bey'in dediği gibi bir de şey burada benim e, dikkatimi çekti. Çok küçük e, esnaflar, e, küçük esnaflık yapanlar var. Onlar bile zaman zaman kapı, kapılarını kilitliyorlar. Pencereden veya e, küçük bir kapıdan alışveriş yaptırıyorlar.
Akşam saatlerinde.
E, ve kapıları kilitli.
Evet.
E, sonra bir daireye, bir eczaneye girecekseniz e, kapı kilitli. Zili çalıp e, içeriden birilerinin size zil, e, kapıyı açmasını bekleyeceksiniz. Bunlar bizim tabii alışık olmadığımız şeyler.
Bunlar mahalle mahalle değişiyor. Burası Palermo. En eli ayağı düzgün mahallelerden birisi. Ee, ona rağmen akşam saatlerinde belli bir saatten sonra özellikle işte bu kioska dediğimiz küçük büfeler tamamen bu şekle geçiyorlar. Ee, ne istediğinizi söylüyorsunuz. Küçücük bir pencere açık demirlerin arasından. Oradan size veriyor, parayı alıyor. Alışveriş o şekilde.
Evet. Tabii değişik bir ülke, başka bir kültür. E, çok sakin insanlar, hiç kav- kavga, gürültü ve artı e, o kadar gezdim e, yaya olarak. Hiç trafik kazası görmedim. Süper. Herkes e, trafiğe
Biz de görmüyoruz. Trafik kazası da görmüyoruz. Trafikte bir kavga da görmüyoruz.
Herkes riayet ediyor, çizgilerden geçiyor, sağa sola geçerken ışıklara riayet ediyor. Gece bir saatte sokağıma girdiğim zaman hiç kimsenin olmadığını ve herkes ışıklara riayet ettiğini gördüm. Umarım bizden sonraki kuşaklar ülkemizde de bu sisteme ulaşırlar. Kıskandığım şeylerden biri de bu.
Evet. İşte Necdet Bey'le yaklaşık e, bir ay önce tanıştık. Kendisini tanıdığımızda da çok memnun olduk, mutlu olduk. Dolunaycım'la birlikte oturduk. O zaman ilk buluştuğumuzda bir kahve içtik. Bugün de yaklaşık bir ay sonra oturduk, tekrar bir kahve içtik. Ee, onu bugün uğurluyoruz. Kendisini tanımaktan dediğim gibi çok mutlu olduk. İyi ki tanımışız. İşte YouTube sayesinde tanıştık. Bana soruyorlar YouTube'dan nasıl bir gelirim var, benim YouTube kazancım güzel insanlarla tanışmak. Ee, Necdet Bey'i de hazinemize eklemiş olduk. Çok mutluyuz, çok memnun olduk. Ben de ailem de öyle. Ee, ona da hayırlı yolculuklar diliyoruz. Bu akşam uçuşu var.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Artı Onur Bey'in çok emeği var. Gelmeden önce kendi, kendisinin bütün Arjantin veya Buenos Aires hakkındaki yayınlarını veya bilgi, bilgilendirme videolarını izlemiştim. Çok faydalandım. Cesaret de aldım. Kendisi genç bir arkadaşımız. Yolu açık olsun inşallah.
Sağ olun.
Ailesiyle birlikte mutlu olsunlar inşallah. Kendilerinin bu emeğinden dolayı kendilerine de teşekkür ediyorum.
İnşallah. Rica ederiz.
Sizin nezdinizde çok teşekkür ederim. Emeğiniz oldu. Helal ediniz lütfen.
Helal olsun. Dedim siz helal edin.
Ee, şimdilik bu kadar. Ee, teşekkür ederim.
Ben
Selam söylüyorum izleyen herkese.
Arjantin Buenos Aires'ten herkese çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.